Bana katılsana.
Tamam sus. Dur şuradan bunu küçültüyorduk. Heh, evet. Hayır, durdurmak istemiyorum. Tek şunun gitmesini istiyorum. Heh, tamam. Şu an canlı yayındayız.
Bir daha söyle.
Canlı yayındayız. Hatta getir tabletine bak bakalım.
Hayır.
Bak bekle bekle. Şu an bir dakika. Şu an bizi hiç kimse izlemiyor. Neyse. Şu an bu beni hiç alakadar etmez.
Acaba Roblox'a girebilir
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika dediysem bir dakika.
60, 29,
Aynen daha hiç kimse beni izlemiyor ya. Neden ya?
60, 60, 29.
Ayıp değil mi be? Bir dakika. Oh be, beni izlemiyorlar aynı
Kalbim. Kalbim benim.
Aa, biri izliyor. Oho. Neyse. Evet bak şu an canlı yayındayım. Evet, kim geldiyse hoş gelmiş. Sefalar getirmiş.
Patkototo.
Lan Eymen. He? Minecraft. Şu an olmaz ya. Şu an komşudayım. Şu an komşudayım Eymen. Olmaz. Aa, olmaz. Olmaz. <laughs> Neden komşudayım şu an? Komşuda Roblox videosu çekeceğiz. Evet, canlı yayındayım. Bane bane. Yarın çekeyim. Yarın çekeyim. Yarın çekeyim. Evet. Oğlum ben kaç aboneyim ya? 41 aboneyim şu an. La Eymen şey diyeceğim, ben şu an 41 aboneyim ama 50 abone olmadan nasıl bir canlı yayın açtım? Hayır anlamadım. Gitme, gittin mi? Tamam gittim. Aa, Eymen bir şey diyeceğim. Bir sus. Eymen bir şey diyeceğim Eymen. Eymen. Gitmedin değil mi? Bana bak çık. Yaz artık şunu. Ha şey diyeceğim, bir sus. Eymen ben şu an 41 aboneyim ama şu an yayın açabiliyorum. Bu nasıl olabiliyor? 50 abonede açılmıyor mu yayın? Evet, 50 abonede açılıyor. Ben de bilmiyorum ki oğlum, bir kere deneyeyim dedim. Nasıl olduysa şu an 41 aboneyim. Git bak. Canlı yayın açabildim. Bay bay. Bir kişi izledi bizi sonunda.
Nasıl katılır mı?
Aferin. Bir dakika lan, biz şeyi unuttuk. Allah kahretsin.
Neyi?
Biz şeyi unuttuk. Aba. Biz canlı yayını şey aba. Biz canlı yayının şeyini unuttuk. Bir dakika kapatacağım, bir daha açacağım.
Mama.
Sonlandı mı?
Hı.